Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam size bilgisayarınızdaki donmaları, kasmaları e, vesaire e, oluşan sıkıntıları çözmenizi, e, size hızlı bir şekilde çözmenizi göstereceğim arkadaşlar. Birçok arkadaşımız var video çekmiş. E, hep şu programı yükleyin, bunu yapın, şunu devre dışı bırakın, bunu devre dışı bırakın falan filan, Inter Milan. Her şey, herkes, herkes, yani herkes bir şey biliyor arkadaşlar. Benim buradaki amacım, benim kanalımın amacı hızlı, seri ve ücretsiz bir şekilde e, insanlara bilgi vermek. E, onun için karşınızdayım. Zaten benim öyle pek büyük bir amacım yok bu mecrada arkadaşlar. Bir insana faydalı olabilmek benim tek gayem. Şimdi e, görüyorsunuz karşımızda bilgisayarımızın ekranı var. E, bakalım bilgisayarımızın özelliklerine. Evet. Ürün kimliği falan işte. on iki gigabayt RAM'imiz var arkadaşlar. Ekran kartımız da makul. Yani yeterli kadar. Bu bilgisayar e, ile ilgili ne yapılmaz ki diye düşünüyorsunuz değil mi? İşte Zula oynanır, e, efendim G T A oynanır, P U B G saymıyorum. Ben onu çünkü desteklemiyorum. Vesaire en ağır oyun, yani en ağır oyunlar ve programlar işte e, AutoCAD gibi, Photoshop gibi yeni güncel programların bu bilgisayar üzerinde tereyağından kıl çeker gibi yürümesi lazım. Hal böyleyken e, bilgisayarımızı biz günlük olarak kullanıyoruz. E, yani eğer gün içerisinde beş altı saatten fazla kullanıyorsak bilgisayarımızın içerisindeki e, disk temizleme modu var arkadaşlar. Diskte kırıntı dosyaları oluşuyor. Bu kırıntı dosyalar dediğim ne? Bilgisayarımızın C dosyasındaki, yani mesela ne diyeyim ben size? Bunu hızlı bir şekilde anlatmak için. Opera G T X tarayıcı değil mi arkadaşlar? Biz bunu kaldırıyoruz burada. Yani bunu denetim masasına giriyoruz, kaldırıyoruz. Tamam mı? Bunun kalktığını varsayıyoruz. Ancak bu tamamen kalkmıyor arkadaşlar. Bunun beraberinde gelen bazı ek dosyalar da var. Bu da bilgisayarda kalıyor. Bilgisayarda kaldığı için de bilgisayarın donmasını, kasmasını sağlıyor arkadaşlar. Biz bu sorunu nasıl çözebiliriz? Ee, hem de acayip hızlı bir şekilde. Yani C mi girsek e, atıyorum. C dosyasına mı girelim acaba? Buradakileri silelim mi komple? Ama neyi nereden sileceğimizi bilemiyoruz ki arkadaşlar. Ya bilgisayarda bir sıkıntı oluşur mu, şu mu, bu mu? Yani bir şeyi bilemediğimiz için, yani şöyle bir şey düşünün. Bir e, iğne düşünün. İğneyi saman atmak gibi bir şey. C dosyası bilgisayarda. Onun için bunu uzmanlar, bunu yapan, bu bilgisayarı yapan insanlar düşünmüş tabii ki. Ya bu sorun nasıl çözülür? Hemen buraya bayağı bir çok konuştum. Arama motoruna disk disk temizleme yapıyoruz arkadaşlar. Hemen karşımıza bakın disk temizleme çıkıyor. Uygulama. Bu bilgisayarın kendisinde. Hemen temizlemek istediğimiz bölümü seçiyoruz. Tabii ki genelde D'de olmaz arkadaşlar. D'dekiler e, biz koyarız, biz sileriz. Yani her şey bilindik yerdedir. Onun için D'de genel anlamda sıkıntı çıkmaz. Bizim sıkıntı e, çıkaracak bölge C arkadaşlar. Tamam diyoruz. Ben e, daha önce tam yedi gigabaytlık bir temizleme yaptım. Bilgisayarımdaki gerçekten hızı fark ettim. Hani internete girerken, işte herhangi bir oyun oynarken ya da bir program üzerinde bir e, resim düzenlerken falan gerçekten hızını artırıyor arkadaşlar. Demek oluyor ki bilgisayarımızın her altı ayda bir, bir yılda bir disk temizleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bilgisayarcıya, herhangi bir bilgisayar hastanesine gitmeden bunu buradan yapabilirsiniz. Şimdi e, bakın geçici internet dosyaları beş nokta kırk üç megabayt benim gereksiz dosyalarım. Toplamda bu gereksiz dosyalarım tam yüz yirmi yedi megabayt. Ben geçen dediğim yani dört gün önce tam yedi buçuk gigabayt temizledim. Ve o günden bugüne yüz yirmi yedi megabayt geri tekrar oluşmuş. Bunu arkadaşlar e, seçebiliyorsunuz tabii ki buradakileri. Benimkilerin seçilileri sadece yüz yirmi yedi megabayt. Diğerlerini seçmiyorum çünkü e, herhangi bir sıkıntı çıkabilir. Onun için seçmiyorum. Burada dosyaları görüntüle diyelim. Dosya yok. Boş çünkü. Öyle gösterecek tabii ki. Tamam dediğimizde buradaki yüz yirmi yedi megabaytlık olay gördüğünüz gibi yok oldu arkadaşlar. Peki bizim orada gördüğümüz bir bölüm daha vardı. Neydi? Hemen disk temizlemeye geri tekrar giriyoruz.
Şimdi biz bunu normal olarak temizledik arkadaşlar. Bu gözüken olay. Bakın sistem dosyalarını temizle diyor. C diyoruz. Bu biraz uzun sürüyor. Ee, bu olayı yaparken arkadaşlar mutlaka bilgisayarınızı kapatmamanız gerekiyor. Unutmayın. Bilgisayar kapanmayacak. Neyse, dediğimiz olaya geldik. Ne diyor? Windows C üzerinde bir nokta altı G B'a kadar yer açmak için disk temizlemeyi kullanın diyor. Yani şu an C'mizde C dosyasında bir nokta sıfır altı G B'a kadar çöp var. Yani bu demek olmuyor ki buradan geri dönüşümden sildiğimizde her şey hup uçmuyor. Maalesef bilgisayarın dibinde kalıyor arkadaşlar. Bu bilgisayarın diskinde kaldığı için diskin zaman içerisinde hızlı ısınıp ve bilgisayarın arızalanmasına sebep oluyor arkadaşlar. Şimdi ama diyeceksiniz ben buradan ne sileceğim? Zaten size direkt diyor ki bakın Windows kendisi diyor ki Windows C üzerinde bir nokta altı G B'lık bir boş yeri var. Burayı temizlemeniz gerekiyor diyor yani. Okey. Hani sizin önemli sandığınız dosyaları falan hiçbirini silmiyor arkadaşlar. Olay bu arkadaşlar. Yani güzel bir bilgi. Ee, nasıl diyeyim? Bilgisayar kullanan insanların genellikle çok yapması gereken bir iş. Hani bu işte güzel bir iş gerçekten. Videomuz da zaten güzel oldu. Siz de zaten güzelsiniz. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Lütfen abone olun. Sizi çok seviyorum.